Evet arkadaşlar, şimdi kramponlarımız geldi. Bakıyoruz. Bakıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar aşırı iyi. Söyleyeyim arkadaşlar. Arkadaşlar aşırı iyi. Adidas Pro Sneakers F otuz beş.
Nokta. Mor hediye.
Trendyol'dan aldım arkadaşlar. Çok iyi, içte iyi. Rahat yani arkadaşlar. Çoraplı. İçi de rahat arkadaşlar. Hemen göstereyim arkadaşlar. O arkadaşlar orijinaldir bak. Böyle tutuyor arkadaşlar bak. Arkadaşlar böyle tutuyoruz. Arkadaşlar böyle tutuyoruz. Arkadaşlar böyle, böyle tutuyoruz. Arkadaşlar böyle. Yani orijinal arkadaşlar. Bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de çakma diyenlere gelsin. Hoşça kalın. Bay bay.